Geçen yaz burada o üzüntüyü, o acıyı, yürek yanmasını beraber yaşadık sevgili izleyenler. O yangınlar, o alevler yeşilimizi yuttuğunda hep beraber içimiz yandı ve hep beraber yeri geldi isyan ettik. Yeri geldi isyanımızın sebebi uçak oldu, yeri geldi müdahale oldu, yeri geldi sarf edilen sözler oldu zamansız, yersiz. Bunların hepsi geride kaldı ama artık ilerleyen dönemde neler yapabileceğimize bakmamız lazım. Bir, tedbirleri ders alarak ilerlemek adına arttırmamız lazım. İki, yangın bölgelerinde o yanan alanlarda neler olduğuna bakarken bilimsel bilgiden yardım almamız lazım.
Orman gençleştirme çalışmaları yapılıyor yeniden, her yangından sonra olduğu gibi. Ve o orman gençleştirme çalışmaları sırasında iş makineleri bütün bu vejetasyonu eziyor.
Yanan alanlar yeniden canlanıyor, çiçeklenip filizleniyor ama dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. Canlandırma çalışmaları sırasında toprakta yeşermeyi bekleyen makiye zarar vermemek.
Yangından sonra yaptığımız müdahalelerle biz buradaki maki vejetasyonunu, soğanlı böyle hassas tek yıllık bitkileri, birçok kelebek türünü, birçok böcek türünü hepsini ne yazık ki üzerinden dozerlerle geçerek ağaçları keserek alandan alıyoruz.
Bu da bölgenin yangından sonraki rehabilitasyonunu neredeyse yok ediyor. Oysa biyomühendis Hüseyin Çağlar İnce, kendiliğinden büyüyen sert yapraklı orman çalılarının yangınlara faydası büyük diyor.
Makideki sert yapraklı çalı grupları orman yangınını yavaşlatan bitki türleri olarak geçiyor. Çünkü daha geç tutuştuğu için ona müdahale için bize bir zaman tanımış sağlıyor. Fakat sadece ki gövdesinden çıra elde edilen çam ormanını saf bir şekilde oluşturduğunuzda o alanın hızlı bir şekilde kül olması işten bile değil.
Dokunulmayan alanlarda yangından sonra ilk açan çiçek laden çalısı açmaya başladı. Bu da doğanın müdahale olmadan da kendini yenileyebildiği anlamına geliyor.
Bu muhteşem doğanın aslında her şeye adaptasyonu var. Yangına var, pek çok doğa olaylarına var. Hepsinin adaptasyonu var. Çünkü hepsinden sonra var olabiliyor. Fakat bir şey adaptasyonu yok, o da insana.
İnsan doğanın yakasından elini çek.